6. bölümde Last of Us'ta iki kafadar Joel'un kardeşi Tommy'yi arıyorlar. Daha önceki bölümlerde Tommy'nin Ellie'yi bırakmaları gereken yere yakın bir yerde olduğundan bahsedildiğini hatırlarsınız. Bölümün başında bir kulübede tanımadığımız bir kadını görüyoruz. Kadının eşi olan adam geliyor. Joel tehdit ederek adamdan bilgi istiyor. Sevdiğimiz karakterleri bunları yaparken izlemek üzücü olsa da bu tür bir dünya olunca anlayış göstermek zorundayız. Tek dileğimiz zararsız insanların başına kötü bir şey gelmesin. İkilinin ormanda kaybolduklarını anlıyoruz. Burada Ellie güzel bir espri yapıyor ve haritaları olmalarına rağmen neden kaybolduklarını ifade ediyor. Ellie'nin zaman zaman böyle çıkışlarını seviyorum. Benzer bir tepkiyi Maria ile Tommy'nin evli olduklarını öğrenince de veriyor. Bölüm başlar başlamaz bu kendi halindeki iki insanı biraz sonra ölü görmeye kendimi hazırladıysam da kendilerinin hikayenin küçük bir parçası olduklarını ve bir daha görmeyeceğimizi de bekliyordum. Öyle de oldu. Bu tür yan karakterlerin ölmesi bu tür hikayelerde çok yaygındır. O yüzden fazla alışmamak gerekir. Tıpkı Henry ve Sam gibi. Bu iki insanı tekrar görmeyeceğimizi varsaydık ama Joel Tommy'ye yerlerini söylediği için görme ihtimalimiz sıfır değil. Bu iki insan Joel ve Ellie oradan ayrılmadan önce ikiliden özellikle Joel'u ve biz izleyicileri biraz korkutmayı da başardılar. İnsanlar böyle bir dünyada pek çok farklı nedenlerden yalanlar söyleyebilir. Ama bu durumda yalan söylemek için fazla neden yoktu. Joel ve Ellie iki nehri geçti. İlk geçtikleri nehri kulübedeki insanların ötesinde ölüm olan yer olarak ifade ettikleri yer sandıktan sonra ikinci bir nehri de görünce acaba burası mı diye haritaya bakarlarken bir anda etrafları sarıldı. Ölümse bu bayağı hızlı gelmiş oldu. Oyunu oynadıysanız zaten olacakları biliyorsunuz. Bu ölüm değil, tam tersi. Bir baraj var ve onun yakında bir yerleşim yeri var ve orada Tommy ve yeni ailesi yaşıyor. Bu bölümde Joel'un hislerine odaklanıyoruz. Joel'un kardeşiyle karşılaşma anı çok güzeldi. Sarıldılar. Joel Tommy'ye başta kırgın ve mesafeliydi. İlk bölümden hatırlarsınız. Tommy ona mesaj göndermeyi kesmişti. Joel, Tommy'ye Ellie'nin kim olduğundan ve nereye ne amaçla onu götürdüğünden bahsetmedi. Yalan söyledi. Bir kodamanın kızı dedi. Bunun nedeni bence sadece kalabalık bir grup insanın içinde olması değil, aynı zamanda Tommy'ye olan mesafesi. Tommy ile baş başa olmasına rağmen doğrudan gerçeği söylemedi. Tess'in ölmesinden de bahsetmedi. Çünkü Joel, Tommy'ye kırgın olmakla kalmadığı gibi Tommy'nin ondan daha iyi denebilecek bir hayatı olduğunu da gördü. Ve az önce bir eşi olduğunu öğrendi. Joel olanlardan çok fazla rahatsızlık duyuyordu. Elbette Tommy'yi suçlama noktasına gelmedi. Çünkü o Joel'un küçük kardeşi ve kalan tek kan bağı. Ama Tommy Joel'a senin için hayat durdu diye benim için de duracak değil diye kendini ifade etmeye ihtiyacı duydu. Bu yüzden Joel Tess'in öldüğünden bahsetmedi. İyi olduğunu söyledi. Ellie'yi götürdüğü yer hakkında da yalan söyledi. Ellie de tabii ki bir ayaklı tedavi olduğunu kimseye söylemedi. Bu bölümde pek çok önemli şey oldu ve bunlardan bir tanesi de Ellie'nin Joel'un Sarah adında bir kızı olduğunu ve 2003'te öldüğünü öğrenmesi oldu. Bunu Tommy'nin eşi Maria'dan öğrendi ve Maria'nın da bir çocuğunun öldüğünü öğrendi. Maria ile Ellie küçük bir yüz yüze gelme durumu yaşadı ve Maria Ellie'nin sakladığı şeyler olduğunu ve Joel'la ilgili bilmediği şeyler olduğunu söyledi. Bize ihanet edenler güvendiklerimizdir her zaman diye ekledi. Ellie için bunlar pek de anlamlı değildi. Çünkü Joel, Ellie'nin şu anda tek güvendiği insan ve hiçbir şey bunu değiştiremez.
Aslında tek bir şey bunu değiştirebilir. Bununla ilgili ufak ipuçları da bu bölümde aldık. Bu ipuçlarını aldıktan kısa süre sonra bu ipuçları karakterlerde olan değişimlerle de değişti. Ellie Joel'a bunlar bitince ne yapacağız dedi. Joel tepki verince sen ne yapacaksın diye sorayım o zaman dedi ve Joel da kuzuların olduğu bir çiftlik alabileceğinden bahsetti. Ellie aslında kendisine ne olacağını merak ediyor ve kaderi hakkında endişeleniyor. Tedavi olarak görevini tamamladıktan sonra ne olacak yani? Joel parasını alıp onu bırakıp gidecek mi? Neticede birkaç aydır birbirlerini tanıyorlar ve Ellie Joel için sadece bir kargo. Kargo olduktan kısa süre sonra Ellie kargoluktan çıktı. Hani Tess sağ olsun derdim ama maalesef. Ellie şu an tabii ki Joel için kargoluktan biraz fazlası. Ama Joel hala Ellie sorduğunda biz mi ne bizi diye tepki verebiliyor. Bunun elbette birkaç nedeni var. Biri ve en barizi Ellie'yi o kadar uzun süredir tanımıyor. İkincisi Ellie'yi teslim etmesi Tess'in son isteğinin yerine getirilmesi olarak bir angaryada denebilir. Ama elbette Ellie'nin tüm bu belaya bir tedavi olabileceğine de gerçekten inanıyor. Bunu Marlene inanmasa bizi yollamazdı diye de ifade etti. Tess'in buna inanması da bir etken. Ve tabii Ellie'nin hastalanmaması da bir kanıt. Ama Joel Ellie'yi teslim edecek ve sonra ne kadar sürede aşı bulunursa bulunacak. Bu işler bu kadar basit değil. Covid-19'dan hepimiz tanığız. Hele ki dünyanın önemli bir kısmı ortadan kalkmışsa bu belki de yıllar sürecek. Ama burada başka karakter özellikleri de rol oynuyor. Onlar da şu, Joel aslında şu an biraz kaybolmuş durumda denebilir. Çünkü 20 yıl sonra hala kızı aklında ve tam da kızı yaşlarında bir kızın koruyuculuğunu üstlenmesi onun bu hislerini tekrar yüzeye çıkardı. Ve sevdiği kadın kısa süre önce öldü. Ve Joel yaşlı. Ne kendi hayatını artık eskisi gibi koruyabileceğine inanıyor, ne de bu kendi kızı yaşlarındaki hayatı çok çok önemli olan kızı. Belki de Joel bu iş için yanlış adam. Tabii ki neden bu durumda Joel bu görevi kabul etti? Yola çıkalı yalnızca birkaç ay oldu. Birkaç ayda bu adam yaşlanmadı ya diyebiliriz. Ama Joel yola çıktığında yanında Tess vardı. Tess ondan daha genç. En önemlisi yola çıkış nedeni hayatta kalmayla alakalıydı biraz. Bu dünya acımasız ve bir şekilde para kazanmak gerekiyor. Bu kargo kızı teslim etmek de iyi para veriyor. Ama her şey sarpa sardı ve Tess yolun başında öldü. Joel bir de 14 yaşındaki bu kızın hayatını kurtarmasını gördü. Birkaç ay önce de aynıydı ama bu olanlardan sonra kendine artık güvenmiyor. Joel belki de bir süredir böyle aksiyonlara girmiyordu. Bu durumu yeni keşfetmiş de olabilir. En önemli şeylerden biri de şu ki Joel için hayat 20 yıl önce durdu. Joel hala kızını etrafında görüyor. Ellie kızı değil, olamaz. O 20 yıl önce öldü ve onun ölüşünü defalarca kafasında yaşadı ve berbat bir şekilde öldü. Ölmemesi gereken şekilde öldü. Onca yaratıktan kurtulmuşken tam hayatı güvene ulaştı derken bir asker tarafından kurşunlarla öldürüldü. Tüm dünyaya yayılan, herkesi mağdur eden bu hastalık tarafından değil. Sarah'yı insanlık öldürdü. Başka bir şey değil. Joel da insanlara o yüzden o günden beri güvenmiyor. Bölüm ilerledikten sonra Joel ondan daha genç ve daha çevik olan kardeşi Tommy'ye adeta yalvardı. Ellie'yi onun götürmesini istedi. Maria'nın hamile olduğunu öğrendiğinde de vazgeçmedi. Çünkü Ellie'nin onunla öleceğini düşünüyordu ve Ellie'nin ne kadar önemli olduğunu biliyor. Ben açıkçası bunu biraz bencilce bulmadım değil. Kardeşinin çocuğu olacağını öğrendiğinde bile bu talebinden vazgeçmemesine biraz şaşırdım.
Belki fikrini değiştirip ben götürürüm dese ve kardeşi olayın öneminden ötürü istediğini kabul etmeye karar verse daha iyi bir alternatif olabilirdi. Ama anlamıyor da değilim. Zira sonrasında yaptığı öneri gayet mantıklıydı. Çocuğunun düzgün bir dünyada yaşamasını istemez misin dedi. Bu bir manipülasyon olarak da yorumlanabilir. Ama neticede doğru. Ellie gerçekten bu kaosu sonlandırabilecek bir ihtimal. Yolda ölmek ne denirse densin çok olası. Ama daha iyi bir seçenek ortada yok. Ben hikayenin bu noktada en zayıf noktasını Ellie'yi mutlaka bir kişinin götürmesi gerekliliği olarak ifade edebilirim. Çünkü Tommy gidip geri dönen çok insan olduğunu söylese de biz biliyoruz ki bir şeyler olacak. Buna bu bölümde açıklama olarak Joel, Ellie'nin yaralarını görseler onu öldürürler cümlesini kursa da bunun biraz basit kaçtığını söylemeliyim. Tommy ve Joel Ellie'yi birlikte götürebilirlerdi. Ancak bunu değerlendirmediler. Tommy yanına güvendiği bir iki kişiyi alıp Joel'a gidebilirdi ve kimseye Ellie'nin kolu bacağı gösterilmeyebilirdi. Neden üniversiteye gittikleri kısmı da bir yalanla idare edilebilirdi. Dikkat çekmemeliyiz, o yüzden kalabalık olmamalıyız gibi bir bahane de çok iyi bir bahane olmaz. Çünkü kimse ne bekleyeceğini bilmiyor ve dikkat çekmemek için bir neden sunulmadı. Mesela Kansas'ta dikkat çekmemek anlaşılabilirdi. Ama orada da sadece iki kişi dikkat çekmemeyi başaramamıştı. Hatta Tommy Ellie'nin tedavi olduğunu öğrenince onları yalnız bırakmamalıydı gibi bir yorum bile yapabiliriz. Ellie tedavi, arkalarından kendisinin gitmesi veya adam yollaması beklenebilirdi. Ölürse tüm dünyaya geçmiş olsun sonuçta. Nihayetinde Ellie'nin söylediklerinden sonra Joel fikrini değişti ve hala istiyorsan götürürüm, seçim senin ama bence Tommy ile şansın daha fazla dese de Ellie'nin umurunda olmadı ve hemen Joel'u seçti. Bir başka küçük eleştiriyi de burada yapmak istiyorum. Ellie'nin kimleri kaybettiğini bilmiyoruz ama etrafındaki herkesin öldüğünü ya da onu terk ettiğini söyledi. Bu koşullarda bir baba figürü araması ve bulduğuna da sıkı sıkıya sarılması çok doğal. Ama bu bölümde 3 aylık bir atlama oldu. Onun dışında ne kadar süre geçtiğini bilmesek de 3 aydan çok fazla olmadığını biliyoruz. Ben sadece bu sürenin Joel'a bu kadar bağlanmak için nasıl yeterli olduğunu düşünüyorum. Böyle bir durumda Ellie de herkes kadar insan kaybettikten sonra insanlara hemen güvenebilen biri olmamalı. Bu onu kurtarmak için birilerini öldürmelerini içerse bile. Belki de Joel Ellie'nin babasına benziyordur ya da kim bilir çaresiz hissediyordur. Bu bölüm dizinin en beğendiğim bölümlerinden biri oldu. Ta ki sonuna kadar. Açıkçası oyunda en beğendiğim sekanslardan biri diziden atılmış. Oyunda Joel üniversitenin ikinci katından itiliyordu. Düştüğünde sırtından bir demir girip ön tarafından çıkıyordu. Sonra Joel yerdeyken güç bela kapıyı zorlayıp gelen iki kişiyi silahla öldürüyordu. Ve sonra üniversiteden birkaç kişiyi daha ikisi birlikte öldürerek çıkıyorlardı. Ata binerken yine bir kişiyi daha öldürüyorlardı. Tüm bunları Joel ağır yaralıyken ve ayakta zor duruyorken yapıyorlardı. Ellie bu sırada sürekli Joel'a ne yapacağını soruyordu. Ama bir yandan da cesaretliydi ve durumdan kurtulmaları için inisiyatif alabiliyordu. Burada oldukça iyi bir drama vardı. Hatta Joel'la birlikte Ellie dışarıya çıkmaya çalışırlarken bunu atlatınca bana şarkı söyleyeceksin diyordu. Bu drama maalesef dizide olmadı.
Joel ikinci kattan düşmedi ve yalnızca dışarıda atla kaçmak üzereyken bir kişinin saldırısına uğradılar ve Joel bu sırada fark etmeden yaralandı ve kaçtılar. Arkalarından kovalansalar da başka herhangi bir şey olmadı. Bunun diziden neden çıkarıldığını açıkçası anlayamadım. Bütçe aşan bir sahne olarak görmüyorum ve bence oyunun en önemli sahnelerinden biriydi. Çok yazık olmuş. Ben hatta izleyene kadar bu sahnenin öbür bölüme kalacağını ve 20-30 dakikaya yayılacağını düşünüyordum. Ama 2 dakikada geçti maalesef. Bence çok talihsiz olmuş. Bu konuyla ilgili tek pozitif var. O da bu bölümde pek izleyemediğimiz bu drama öbür bölümde muhtemelen yoğun şekilde işlenecek. Çünkü Ellie'nin Joel'la ilgilenmesini ve onu hayatta tutma çabasını izleyeceğiz. Ve bu 14 yaşında bir kızın boyunu aşan bir olay olduğu için yoğun bir drama göreceğiz. Gelecek bölümün en iyi bölümlerden biri olmasını bekliyorum. Bu bölüm de buraya kadar çok güzeldi ama sonu çok eksikti. Bu tür videoların devamı için beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.